Aa, bu da kim baba?
O sensin Dandelion. Canavar gibi davranırkenki halin.
Hey, ben gerçek bir canavardım. Rol falan yapmıyordum. Üstelik yaptıklarım tamamen gerçekti.
Başına hepimizi korkutan bir şey geldiğini hatırlıyorum.
Hı hı.
Ciddi misiniz? Sıçrayan bezelyeler. Bu hikayeyi duymayı gerçekten çok isterim.
Ben de yapabilir miyim? Ben de Yavuz patlaması yapmak istiyorum.
Dikkatli ol. Daha çok küçüksün Dandelion. Buradan hemen çıkmalısın. Bu bir oyun değil.
Tamam. Hı hı.
Aa, işe bak. Zaman nasıl da akıp gidiyor. Programın çok gerisinde kaldım. Bu keki yetiştirmeliyim yoksa yemek zamanında hazır olmayacak.
Zinnia teyze, ben daha ne kadar küçük kalacağım?
Aa, sanırım biraz daha sürecek.
Aa, aa. Aa, bana bir masal okur musun lütfen?
Dandelion, şu anda hiç zamanım yok. Belki Violet sana okur ha?
Violet, bana bir masal okur musun? Yoksa seninle oynamak zorunda.
Hayır, ona dokunma Dandelion.
Dem, dem. Hmm.
Zeya teyze, Violet bana masal okumuyor.
Hmm. O zaman Poppy'ye sor.
Aa, hayır lütfen Zinya teyze. Kitapları çok bebekçe. Üstelik sürekli soru sormak için okumamı kesiyor.
Bu doğru değil. Ben hiç soru sormuyorum.
Deniz sakindi ve korsan gemisi korkutan adaya yaklaşıyordu.
O Kaptan Bıyık'ın gemisi öyle değil mi Poppy?
Doğru. Kaptan adanın bir yerinde harika bir hazine gömülü olduğunu biliyordu.
Evet, bir hazine.
Daha önce pek çok kaptan bu kıyıya çıkmaya çalışmıştı. Ama hepsi başarmaya çalışırken batmıştı.
Bu bütün gemilere battığı anlamına mı geliyor?
Evet, çünkü kimse bu adadan canlı dönmeyi başaramamış.
O zaman Kaptan Bıyık niye başka adalara gitmiyor? Neden bu adaya geliyor? Hazine yüzünden mi? Gemisini batırmadan onu nasıl alacak peki?
Buna artık dayanamıyorum Zinya teyze.
Ah, Dandelion. Eğer neler olduğunu öğrenmek istiyorsan Poppy'nin masalı sonuna kadar okumasına izin vermelisin. Sana gelince Poppy. Poppy,
Hey, nereye gidiyorsun? Masalın sonuna kadar okumak zorundasın. Zinya teyze dedi ki. Ha?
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 Oo.
Oh. Bu korkutucu bir şey. Çok kötü. Sanırım bayılacağım. Aa.
Hadi.
Ne oldu? Yoksa bayıldım mı?
Umarım göründüğü kadar kötü değildir. Gidip bakalım.
Hmm. Siz iyi misiniz?
Evet, biz iyiyiz. Ama zavallı yaşlı Henhek kesinlikle iyi sayılmaz.
Henkek de nedir Poppy?
Henhek bizim tiyatromuzdur. Henet'le tanışın. Sanatçı ve oyuncudur.
Aa!
Bisküvi müzisyenimizdir. Aynı zamanda çabuk değişen sanatçıların da kraliçesi.
Vay canına.
Ve bu da Albenya. Henk onun beyninin ürünüdür.
Benim adım Poppy Bellflower. Bu da kardeşim Dandelion.
Sen gösterici misin? Olak... Ay, ay, bu, bu harika bir şey. Diğer hünerlerinle geri kalan günlerin hepsini yılbaşı günü yapabilirsin, öyle değil mi?
Bizi babana götürmen nazik bir hareket.
Ve yataklarımızda her gün hünerlerinde yapabilirsin, değil mi? Beni büyütmeye ne dersin? Birazcık gösteriyle beni daha çabuk büyütemez misin? Yapamaz mısın?
Göreceksiniz, babam Henhek'i tamir edecektir.
Şu saf tavuklar bizi doğruca lezzetli tavşanlara getirdiler.
Ben tavukların peşinde olduğumuzu sanıyordum.
Eğer böyle safça davranmazsan hepsini ele geçirebiliriz.
Aa, bunu kolayca onarabilirim. Yeni aletlerimle tekerleğinizi eski haline getirmem uzun sürmeyecek.
Yıp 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 yıp.
Bu gece hepiniz yıldızların altındaki gösteriye davetlisiniz.
Aa, Yaşasın, yaşasın.
Harika.
<laughs> Bravo, bravo, çok güzeldi. <laughs>
Aa,
Oo, harika,
Çok
Aa, çok
harika.
Bravo.
Harika.
Oraya biz de gidebiliriz değil mi Zinya? Lütfen.
On saatte uyuyor olacaksın Dandelion.
Ama çok istiyorum.
Oo.
Daha ne bekliyoruz ki? Hepsi aşağıda onları yememizi bekliyor.
Sabırlı ol. Hepsini yakalamak için bir plan gerekiyor. Hepsini bir anda yakalamak zorundayız.
Büyüdüğüm zaman ben de bir gösterici olacağım. Ne zaman istersem şeker yiyeceğim. Kulaklarımın arkasını hiç yıkamayacağım. Çünkü hünerim sayesinde onlar hiç kirlenmeyecekler.
Dünyadan Dandelion'a. Burada hile falan yok. O tavuklar sanatçı ve numara yapıyorlar.
Numara mı yapıyorlar?
Evet tabii.
Harika, Çok güzel.
Numara yapıyorlar. Bunların hepsi gösteri. İnanıyorsun çünkü iyi yapıyorlar.
Hiçbir şey bilmiyorsun çünkü oyun oyundur. Bana kötü davranmaya çalışıyorsun ama ben oyunbaz olduğumda seni ortadan yok edeceğim. Anladın mı?
Gösterimizi yapabilmek için yardımcılara ihtiyacımız var. Gönüllü olan var mı?
Ben, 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 ben istiyorum.
Tamam, herkes gelebilir.
Yaşasın.
Tavuk, tavşan, tavşan, tavuk, tavşan, tavuk.
Al. Madem gösteriyi seviyorlar bunları giy.
Ee, bunları nereden buldun?
Ödünç aldım.
Bekle Zinya. Tepsiyi ben alayım. Bunu yapacak kadar büyüğüm.
Ah, taşıyabileceksin, al bakalım. Teşekkür ederim küçük Dandelion.
Hayır, öpücük yok Zinya teyze. Öpücükler küçükler içindir.
<laughs>
Bir daha yapalım.
Olur.
Bana yardım et Bisküvi. Bir tek hareketinle beni diğerleri kadar büyük yapabilirsin.
Şu an çok meşgulüm hayatım.
Hani beni büyütür müsün lütfen? Sadece gücünü kullanman yeter.
Hmm.
Onları rahat bırak Dandelion.
Hmm.
Onu rahatsız edersen akşamki gösteri için hazırlanamaz.
Hey! Ben kimseyi rahatsız etmiyorum. Seni rahatsız ediyor muyum Albania? Babam kadar büyük olmak istemiyorum ama Poppy'den büyük olmak istiyorum.
Lütfen gidip oradan özel kabımla değneğimi bana getirir misin Dandelion?
Aa, tabii getiririm. İşte bu özel bir şapkaya benziyor. Ha?
Umarım şapkanın özelliğini bozmamışımdır.
Ha?
Aa, işte burada. Onu bulduğumda ezilmişti. Diğer bütün şeylerin arasında kutunun içindeyken... Aa, aa, ezilmiş olmalı ama özel değnek sağlam.
Dandelion, hayır. Bak kuyuya düşüyor.
Aa. Aa, hayır, çok üzgünüm. Şapkanın kuyuya düşebileceğini bilmiyordum.
Ne olacağını bilmiyorsan o zaman yapma.
Şapka olmadan gösteriyi yapabilir miyiz?
Bu imkansız. Hayır, onu çıkartmamız gerekiyor.
Onu çıkartmak için kuyunun dibine inmemiz gerekiyor.
Olmaz, bu çok tehlikeli. Belki balık oltası kullanabiliriz.
Evet, tamam, balık oltası. Ucunda koca bir iğnesi olmalı.
Tavuklar beni büyütseydi bunlar olmayacaktı. Tek istediğim işleri büyük çocuklar gibi hatasız yapabilmekti. İstediğim çok bir şey değil.
Hadi onu şaşırtacağız.
Aferin, aferin.
Aferin sana
Harika bir Mistilto, aferin.
Teşekkür ederim.
Merhaba, iyi günler dilerim. Adım Ratafer, çok ünlü bir göstericiyim. Bu da arkadaşım ve yardımcım yetenekli Malabris.
Vay canına. Yani siz gösteri yapabiliyor musunuz?
Bundan emin olabilirsin. Bunu ispatlamak için de düşüncelerini okuyacağım. Evet küçük tavşan, senin en büyük isteğin bir an önce büyüyüp koca bir tavşan olabilmek.
Evet, bu doğru. Ama tavuklar yardım etmek istemiyorlar.
Çünkü seni nasıl büyüteceklerini bilmiyorlar. Onların gücü bunun için yeterli değil ama bizimki...
Aa, o zaman yapın, ben hazırım lütfen.
Dur bakalım uzun kulak. Bu güç sadece karanlıkta, geceleri işe yarar. Bu gece gelip bizi gör. Ormanın sınırında olacağız.
Bu gece ha?
Evet, bu gece. Ama kimseye bir şey söylemeyeceksin. Çünkü eğer söylersen bu hiçbir işe yaramaz evlat.
Aa, ay kimseye söylemem.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın.
Çünkü söylersem kesinlikle işe yaramaz.
Bu geceki menümüzde kızarmış tavşan bulunuyor.
Yiyin bakalım.
Hmm, yemek bir harika.
Tatlı çok lezzetliymiş.
İsterseniz daha var.
Bize birkaç numara daha gösterir misin Bisküvi?
Dandelion'ı gören var mı? Yemeğe asla geç kalmazdı. Ah işte orada. Ah kapıyı hiç çalmazdı.
Bildiğim kadarıyla hırsızlar buradaymış.
Hırsızlar mı?
Evet onlar. Yani göstericiler.
Aa.
Benden iki pelerin ve şapka aldılar.
Onları sizden bizim almadığımıza emin olabilirsiniz bayan.
Bu doğru. Sürekli buradaydılar.
Hmm, onlar oyuncu. Bir şeyi çalmak için buradan ayrılmak zorunda değiller. Bunu herkese söyleyeceğimden emin olun. Sizin tiyatronuz bir avuç hırsızdan oluşuyor.
Düşünsenize, arkadaşlarım bu geceki gösteriye gitmeyi düşünüyorlardı ama ben bu hırsız tavukları desteklemeyi reddediyorum.
Bu doğru değil. Bu haksızlık. Bunu onlar yapmadı.
Ah.
Hiç işe yaramaz Violet. Gidip hazırlanalım kızlar. Gösteri devam etmeli.
Oh. Görüyorsun değil mi? Ah, evet.
Bu gece ormanın kenarında bizimle buluşmaya gel ve kimseye bir şey söyleme. Çünkü eğer söylersen yapılanlar kesinlikle bir işe yaramaz.
Ha?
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 Oo. Uyuyamıyorum. Tek düşünebildiğim bisküvi, Albena ve Henet.
Bisküvi, Albena ve Uyuyamadık.
Uyuyamadık. Onları terk edemeyiz.
Peki o geceye gidersek? Kimse fark etmez.
İzin almadan mı?
Hiç önemli değil. Uzun süre kalmak zorunda değiliz.
Violet haklı. Onlara desteğimizi göstermeliyiz. Suçlu olmadıklarını bildiğimizi göstereceğiz. Ya Dandelion? O uyuyor.
O zaman uyandırmayalım. Üstelik daha çok küçük. Onu götüremeyiz.
Ben mi? Çok mu küçüğüm?
Giyinelim ve aşağı inelim.
Sıçrayan bezelyeler adına ben de yıldızların altındaki gösteri gecesine gideceğim. Çünkü benim tanıdığım göstericiler de var. Üstelik onların hüneri tavukların hünerinden çok daha güçlü. Ve bu gece benim büyümemi sağlayacaklar. Orman bu tarafta. Hava karanlık da olsa gitmekten korkmuyorum. Bebek tavşanlar gitmekten korkabilir ama biz artık büyüdük.
İyi de nerede bu?
Gelmeyeceğinden eminim. Hazır elimize fırsat geçmişken onu haklamalıydık.
Sessiz ol. İşte geliyor. Şapkanı tak. Benim oyunuma uyumayı sakın unutma.
Merhaba, sizi gördüğüme sevindim. Karanlıkta neredeyse korkacaktım ama
Evet.
Evet.
Acele edin, neredeyse başlamak üzere.
Kızlar, kimse yok. Bence iptal edelim.
Aa, ama gösteri devam etmeli.
Bu korkutucu bir şey. Gösteriye kimse gelmedi mi?
Hey, bakın kimler gelmiş.
Bu mükemmel oldu. Yıldızların altında özel bir program yapacağız.
Yıp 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 yıp.
Ee, bakın aslında isterseniz bizim burada olmamamız gerekiyor.
Hı? Hı? Gelmenize sevindik ama izinsiz geldiğiniz için sizi eve götürsem iyi olur. Yarın sabah biz ayrılmadan önce babanız ve Zinia ile birlikte gösteriye gelebilirsiniz.
Hey, şuraya bakın. Yere bakın. Dandelion'ın tavşanına benziyor.
Çıktığımızı görüp bizi takip etmeye karar vermiş olmalı.
Hiç sanmıyorum. Haklı olsaydın o da tiyatroya gelirdi. Eve dönerken ona rastlardı. Bu çok garip. Bana kalırsa ormana doğru gitmiş olmalı.
Ormana mı dedin? Ama bunu yapmaktan korkardı.
Babamı ve Zinia teyzeyi kaldırayım.
Bize kızacaklardır. Sözlerini dinlemedik, bunu unutmayın. Sadece tiyatroya gittik. Dandelion fazla uzaklaşmış olamaz. Gidip onu bulalım. Aa. Dandelion! Neredesin Dandelion? Dandelion!
Siz beni büyüttükten sonra ben de büyük bir oyuncu olmaya karar verdim. Bir sürü şeker ortaya çıkartacağım ve öykü kitapları kendi kendilerine okuyacaklar. Ve tavşanım. Aa, Bunny'yi kaybettim. Onu düşürmüş olmalıyım. Ratifer, hadi hünerini göster. Tavşanımı gösterinle getir buraya lütfen. Hey, duyuyor musun? Onu ortaya çıkartmazsan iyi bir gösterici değilsin demektir. Ve iyi bir gösterici değilsen bu beni büyütemezsin anlamına gelir, değil mi?
Çok haklısın.
Aslını istersen biz oyuncu falan değiliz.
Ha? Aa! İndirin beni, imdat! İmdat! Biri yardım etsin! İmdat! Aa!
Aa! Çabuk, bu Dandelion.
Bırakın beni! Bırakın beni, babama gitmek istiyorum.
Bu tavşanın saf bir tarafı var.
Onu özel sopamızla büyüteceğimizi düşünüyordu. <laughs>
Özel sopamızla yarın o şişman tavukları da yakalayacağız. Öyle değil mi Ratafer?
Aha.
Şişman tavuklar mı? Biz şişman değiliz. Hiç böyle kaba birini görmedim. Ona biraz nezaket dersi vermeliyim.
Aha, Dandelion ne kadar korkutucu.
Merak etme hayatım. Sana söz veriyorum, onu oradan çıkartacağız.
Ziya teyze. <laughs> Baba.
Korkma Dandelion, buradayız. Şimdi sana söylediğim şeyleri yap. Anladın mı?
Lezzetli, lezzetli, lezzetli. Ben gidip tavşanı ayıklayayım.
Hey seni koca kötü tilki.
Ee?
Beni yakala bakalım.
Hı? Ne? Bunu kim söyledi ha? Sen bir şey mi söyledin?
Hayır, acele et. Açlıktan ölmek üzereyim.
Ee, ee? Onu başka bir yere mi koydun?
Hayır, tabii ki koymadım. Ha? İyi de oraya nasıl gitti bu?
Hey siz tilkiler.
Hı? Ha?
Beni yakalasanıza.
Hı?
Buradayım.
Hı?
Hayır bu taraftan. Aa!
Ha?
Ha?
Sıçrayan bezelyeler hatırına. Siz hiç de zeki değilsiniz. Biraz gösteri dersine ne dersiniz?
Aa, küçük bir gösteri dersi verelim.
Bakın, oraya bakın.
Ratapır, bu saf tavşan yaramaz.
Sadece bizi korkutmaya çalışıyor.
Öyle mi? Bence bunu başardı. Artık onu yemek istemiyorum. Bunu, bunu gördün değil mi? Ateş çıkarabiliyor. Baksana, kocaman bir tavşan.
Şimdi ben sizi yok edeceğim.
İmdat!
Kaç, çabuk ol.
Dandelion, seni gördüğüm için öyle mutlu oldum ki.
Evet, ben de öyle. Bu sahte bacaklar boyumu çok uzattı.
Aferin sana Dandelion. Şimdiye kadarki en iyi yardımcımızdın. Gerçek bir göstericisin.
O tilkiler gerçekten çok kurnazdı. Burada yaptıklarımızın hile olduğunu bile fark etmediler.
Dandelion, hadi artık giyin hayatım.
Geliyorum.
Öyle hızlı büyüyorsun ki inanamıyorum. Yakında bu ceket üzerine olmayacak.
Ay, yaşasın.
Hazır mısınız? Gitme zamanı geldi. Poppy nerede?
Bizimle orada buluşacağını söyledi.
Onları haksız yere suçladığım için çok üzgünüm. Bunu düzeltmek için ne yapabilirim acaba?
Çok basit. Gelip özür dilersiniz.
Ha, yaşasın.
Çok güzel.
Harika.
Harika.
Çok güzel.
Hey.
Şapkayı tutan ipe bakın, onu görebiliyorum.
Bravo, bravo.
Harikaydı.
Bu tavukların gerçekten iyi dostlar olduğunu kesinlikle öğrendim çocuklar.
Harikaydı.
Bravo. Tebrik ederiz.
Ne yapıyor?
Aa, harika.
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 Bravo.
Çok harika. Yaşasın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Gösteri için sağ olun.
Dandelion, bunun için biraz büyüksün. Senin gibi büyük bir çocuk eve kadar yürüyebilir.
Hayır, ben sadece küçük bir tavşanım. Hepsi bu. Şu anda çok yorulmuş. Küçük bir tavşan.
Hmm.
Bisküvi mavi elbisesini iki saniyede nasıl değiştirdi ama.
İnanılmaz.
Çok güzeldi, öyle değil mi?
Ben en çok Henet'in kelebeklerini gökyüzüne uçup gittiği bölümü sevmiştim.